Aha, mamacıların gelmiş kral. Gel buraya, gel gel. Buraya gel, buraya gel. Mamacıların gelmiş. <laughs> Kral mamacılarını tanıyor dostlar. Onlar ona yemek getirdikleri için gel böyle, gel böyle, gel gel hadi gel.
Çok ağır.
Gel buraya gel, buraya gel, tamam. <laughs> Sen geç içeri. Gel. Baba hoş geldin.
Bak abi.
Arkadaşlar Gökhan Çiçek benim köpeklerimin etlerini, yani kıymalarını, tavuklarını ayarlayan dostumuz. Sürekli biz alıyoruz. Böyle insanları her zaman bana soruyorsunuz ya, abi nereden alıyorsun? Bu köpekler ne yiyor böyle? Bunu soruyorlar başkan, biliyor musun?
Evet. Evet.
Ben de onun için size komple bugün biliyorsunuz bu vlogumu çekiyorum. Başkan bize getirdiğin ürünler nedir? Fiyatlar nelerdir? Gösterelim mi şöyle?
Tabii tabii gösterelim.
Evet dostlar, bakın bakalım sırasıyla.
Bunlar günlük kesim taze ürünler geliyor.
Heh.
Çorbalık diye addediyoruz hani ürünlerin adlarını.
Alalım bir tanesini aşağı.
Kıyma da var mesela.
Kamera gel. Şöyle gel. Gel kamera. Şimdi dostlar biz böyle bu şekilde alıyoruz. Toplu bir şekilde alıyoruz. Bunun içinden böyle hani but da çıkıyor. Ondan sonracıma işte butluk but altı da çıkıyor.
Sırt, but arkası,
But arkası falan çıkıyor.
kanat.
Komple komple butlar da çıkabiliyor. Kanatlarımız var böyle. Şu şekilde dostlarım. Bu da bizim kıymamız dostlar. Şimdi ben bu ürünü çok seviyorum. Niye mi seviyorum? Bu ürünün içinde kesinlikle deri, kemik oranları sıfır değil mi?
Yok.
Yani hiç çıkmıyor çünkü beyazlık falan hiç yok. Bu da bizim dönerlerimiz. Bu biraz <laughs> lükse mi kaçıyor?
O biraz yüksek açı, evet.
<laughs>
Yani buradaki amaç zaten hani bu ürünleri taze getirmek bizim hayvan dostlarımıza. Biraz önce senin söylediğin gibi.
Rüzgar çok mu?
Yok, sesi biraz odaklandım da.
Heh.
Senin söylediğin gibi çorbalıklarımız zaten böyle but arkası, sırt, but, kanat şeklinde geliyor.
Heh. Gösterebilirsin kameraya.
Böyle taze günlük geliyor.
Şimdi benim takipçilerim hepsi hayvansever. Şimdi arkadaşlar numarası aşağıdan geçiyor. İzmirliler, İzmir dışı gönderiyor mu bilmiyorum ama
Tabii. İzmir dışı kolay kolay hani pek olmuyor ama hani belki miktar çok olursa olabilir. Onun dışında tabii tabii ayağa teslim şekilde getiriyoruz.
İzmir içinde alacak arkadaşlar. Evet, bu arada bu çok güzel bir şey. Arıyorsunuz, etim bitti diyorsunuz. Evine kendi özel arabasıyla gördüğünüz gibi getiriyor. Şimdi başkan,
Haftanın 4 günü, 5 günü.
bu ürün mesela çorbalık dediğimiz bu ürün normalde butlar falan var. Bu ürün bir benim takipçilerime, bak şimdi benim takipçilerime ne olacak? Size kıyak yapıyor.
Vallahi yani sana olacak özel fiyatlarla ben bunları 3 liradan getiriyorum. Bu çorbalık olan ürünlerimiz.
Bu fiyat bize özel değil mi?
Evet.
Ama adama bildirin. Eğer ararsanız Pitbull Kralı Engin Işık'tan <laughs> arıyoruz diye.
Tabii tabii Engin abiden izledik derlerse tabii ki öyle olacak.
Anladın? Söylemezseniz yoksa bunun kilosu normalde 5 lira.
Evet.
Arada biz olduğumuz için
Zaten biliyorlar ya, piyasa belli. Yani bu ürünlerden 5 liranın altında bulamazlar.
bulamazlar, bulamazlar.
Bu ürün kıymadır. Bu şu anda yarı donuk şekilde geldi. Çünkü tavuk hassas bir ürün. Biz bunları yapar yapmaz eksi 40'ta bekletip ona göre getiriyoruz.
Evet.
Bozulmasın diye. Tazedir bu ürün. Bu ürünün kilosu da yine senin aracılığına söylenirse bu 5 lira. Ama normalde bu tavuk kıyması ürününü piyasada 15 liralardan bulabilirler. Öyle söyleyeyim.
Yine söylüyorum, bizi söyleyin adama.
Hani
Söylemezseniz kazıkların kral dur. Kral, kral. İsyan yok, isyan yok. Bizi söyleyin, indiriminizi alın. Sana 7/24 ulaşabilirler mi telefon numarandan?
tabii 7/24 ulaşılabilir. WhatsApp'tan mesaj atarlarsa geri de dönerim. Onlarda hiç problem yok.
Gökhan Çiçek numarası aşağıdan geçiyor arkadaşlar.
Şu et döner. Bu et döner ürünü biraz lükse kaçıyor. Bu bildiğiniz, normalde ben bunları şahıslara satıyorum. Bu biraz da seni <laughs> sevdiğim için getirdiğim bir ürün abi.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Bunları normalde evde yemelik de satıyorum ben. Bu ürünlerden her zaman elimizde %100 bulunmasa da bu kıyma döneri. Yani yaprak döner değil, etin yaprak döner şekli.
Evet. Ya bunun tarihi filan geçik değil yani, yanlış anlamayın ha.
Kuyruk yağlı baharatlı yok. SKT'si yok zaten bunun. SKT'si yok. Bu ürünler hani imal ediliyor fabrikada. Benim tanıdığım bir fabrikada. Bu ürünler belli bir süre bekliyor. Atıyorum size işte bunun alacak olan kişi almadığı için, piyasadan çekmediği için bunu adamlar çöpe atmak yerine değerlendirmek istiyorlar. Yani bu şu an bizim de yiyebileceğimiz bir ürün.
Evet.
SKT'si bunu kurtarıyor, sıkıntı yok. O yüzden daha uygun fiyatlarla veriyoruz. Yani bunun fiyatını gene özel kalsın, onu aradıklarında konuşuruz. Bu biraz daha lükse kaçıyor çünkü.
Bu lükse kaçıyor, bunun fiyatını vermiyor. Onu konuşun bakalım.
Kıyma.
Eğer ama yine bizi söyleyin, yapar bir şeyler.
Tabii, tabii. Engin abi arada olursa zaten ben yapabileceğim minimum fiyatlarla bunu yaparım.
Bugün bize ne geldi? Bir de onları indirelim mi artık, gösterelim mi?
Tabii indirelim.
Evet dostlar, şimdi bugün bizim ürünlerimiz bitti. Sıralayalım şöyle yan yana.
Şöyle abi, şunu ben geri alayım.
Hı.
Sana ben kolyeye indireyim.
Tamam. Bunlar et döner. Hani az önce gösterdik ya. Yani normalde biz de yiyebiliyoruz dedi ya. Bunlar onlar dostlar. <clears throat> Ben faydalanıyorsam siz de faydalanın. Hani çünkü seviyorum sizi, biliyorsunuz ben de sizdenim hani. <laughs> Bizi böyle kışımız kalkmadı. Zengin de değiliz, ancak kıt kanaat geçiniyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde dostlar ürünlerimiz iniyor şimdi. Ya var ya, hepsi iyi güzel de dostlar. <laughs> Bütün bunları oraya taşımak. Nereye gidiyorsun? Hele burada kal da bize bir yardım et be. Ha? <laughs> Benim şimdi hani aylık alışverişlerim böyle olduğu için buna denk geldi. Bu arada hani bize de işte köpek bakamıyorlar, kemikle bakıyorlar, işte onunla bakıyorlar, bununla bakıyorlar. Diyorum biz kemikle bakıyoruz, hadi bakalım. <laughs> Değil mi Uğur? <laughs> Benim burada ne var şimdi? Ne kadar kilomuz var? Şimdi arkadaşlar aldığımızı verdiğimizi takip ediyoruz.
Tabii.
<laughs>
Yaklaşık 100 kilo civarında çorbalığımız var. Biraz önce tanıttığımız gibi. Yaklaşık 25 kilo da kıymamız var.
Evet.
Tavuk kıymamız.
Saf saf tavuk kıyması.
Evet, kutuların tanesi 12 kilo olmak suretiyle ne yapar? Abi 6, 7, 80, yaklaşık 100 kilo da kıyma et dönerimiz var. Pardon, 120 kilo civarında da kıyma et dönerimiz var.
Evet, ben ürünlerimi aldım.
Şu anda
Bu insanlardan memnunum. Onun için size de göstermek istedim. Ben kolay kolay reklam yapmıyorum. İnsanları yanlış yönlendiriyorsun.
eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Zarara giriyorlar.
Tabii tabii.
Kötü ürünler alıyorlar. Bu ürünleri ben kullanıyorum. Kokuşmuş, ezik şey ürünler değil. Bu ürünler yani şimdi bize derlerse peki niye öyle butları veriyorsunuz? Bu butlar nereden geliyor dediklerinde ne diyeceğiz?
Ben özellikle bu ürünler hayvan dostlarına gittiği için özellikle ben zaten bu şekilde ayarlattırmaya çalışıyorum. Normalde çorbalık denilen ürün kelebeğin çıktığı sırttır. Onun da etini alırlar. Hiç etli gelmez. Ben özellikle, yani ben de hayvansever ve özellikle köpekleri çok sevdiğim için ben de mümkün mertebe bu şekilde ayarlamaya çalışıyorum.
Kemiği geliyor.
Bizim fabrikadan gelen ürünler bunlar. Fabrikada göğüsü ve et kısımları sıyrılır. Kalan kısımlar parçalanır, gelir. Ben özellikle bol etli şekilde bıraktırıyorum. Amaç hani hayvan dostlarımıza sadece kemik yedirmek değil yani.
Evet, evet.
<laughs> Buradaki olayımız o.
Teşekkür ediyorum başkan.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Arkadaşlar, Gökhan dostuma tekrar veriyorum numarasını. Buradan ulaşabilirsiniz. Ben alışverişimi buradan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu benim aylık alışverişim. Ayda bir geliyorum bana, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ayda...
Zaten yaklaşık 1,5 yıldır falan ayda bir geliyoruz.
Evet. Düzenli olarak bizim etimizi getiriyor. Biz de bu kadar uzun süre kullanıp sorun görmediğimiz için hani size tanıtmak istedik. Niye? Köpeklerimiz alerji olmadı, mideleri bozulmadı, kokuşmuş tavuk gelmedi.
Hı hı hı. Evet.
Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz şimdi bunları yerleştirmeye gidiyoruz. Başkan teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederim abi, sağ olasın. Ne demek, her zaman.
Arkadaşlar ulaşmak için numarası alttan geçiyor. Biz işe koyulalım. Ameleliğe devam. <laughs> Evet dostlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi çalışmalara başlıyoruz.
Konuş.
Poşetleri açıyorum, babama yardım ediyorum.
Helal birader, adamsın sen, adamsın.
Köpeklere ben de bakıyorum, ortaklaşa bakıyoruz.
Adamsın sen birader. Şimdi Erdo porsiyonları hazırlıyor. Hani bunları bu şekilde dolaba atarsanız bir daha hani kullanamazsınız yani. Hepsini çıkarıp hepsini eritmeniz gerekir. Bozulur gider. Gibi gibi. Şimdi biz bunları porsiyonlara ayıracağız arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar evlatlara önem verin, değer verin. Kış geldi, onlara bakın, besleyin onları. Aç köpek üşür, tok köpek üşümez arkadaşlar. Köpekler üşümez. Tamam üşümez, tüyleri var. Ama acıktığı zaman onlar da üşür arkadaşlar. Bakımsız kaldığı zaman onlar da üşür arkadaşlar. Evlatlarınıza düzgün bakın. Zaten bakın biz bu kadar köpeği yapabiliyorsak siz bir köpeği rahat rahat yaparsınız yani. Onlardan çekinmeyin. Günü bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü o beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Niye? Onlar paraya dönüşüyor. Bu şekilde evlatlarıma et oluyor, yemek oluyor. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun. Çalış lan.